Sayın seyirciler, Türkiye Diyanet Vakfı dünya mazlumlarına destek olmaya devam ediyor. Vakıf, BirDamlaHayat sloganıyla sürdürdüğü su kuyusu ve vakıf çeşmesi projesi kapsamında Nijerya'nın Sokoto eyaletinde sekiz su kuyusu açtı.
Türkiye Diyanet Vakfı yedi kıtada insanlığın hizmetinde düzenlediği yardım faaliyetleriyle ihtiyaç sahiplerine el uzatmaya devam ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı BirDamlaHayat sloganıyla sürdürdüğü su kuyusu ve vakıf çeşmesi projeleriyle suya muhtaç coğrafyalara umut oluyor. Bu kapsamda Nijerya'nın Sokoto eyaletinde sekiz su kuyusu açtı. Su kuyuları ve çeşmelerin açılışı dolayısıyla düzenlenen törene Türkiye Diyanet Vakfı temsilcileri, bölge şefleri, din adamları ve çok sayıda davetli katıldı. Türkiye Diyanet Vakfı'nın açtığı ve güneş enerjisiyle çalışan on bin litrelik depoya sahip olan her su kuyusu ve vakıf çeşmesinden bölge halkı faydalanacak. Köylerde açılan su kuyuları her gün içme suyu temin etmek için çile çeken yerel halk arasında büyük sevince neden olurken, kirli içme sularından doğabilecek hastalıkların su erişiminde yaşanan zorluğa bağlı yetersiz hijyen koşullarının azalması amaçlanıyor.